Merhaba arkadaşlar. Anayasa hukuku test 2. Sınava son bakış yasama ile başlayıp muhtemelen yürütme ile bitireceğiz bu testi. Sona da 3. testte de muhtemelen yürütme ile başlayıp yargıyla bitirip anayasanın genel son bakış sorularını halletmiş olacağız. Şimdi bu ikinci testimizin ilk sorusu öncüllü bir soru. Hemen okuyalım soru kökünü. Birinci sorumuz, meclis seçimleri yukarıdaki durumlardan hangilerinin gerçekleşmesi halinde yenilenir? 5 yıllık süre dolduğunda otomatikman yenilenir. Yasama dönemi 5 yıl, 5 yıl dolmadan önceki son pazar seçim yapılır kimse karar almasa da. Bunun dışında erken seçim kararı alınabilir. Kim alabilir bunu? Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi erken seçim kararı alabilir ya da Cumhurbaşkanı seçimlerin yenilenmesine karar verebilir. Herhangi bir sayıda bakanın değişmesi ya da olağanüstü hal, savaş ilan edilmesi durumunda seçimler yenilenir diyemeyiz. Sadece savaş dönemlerinde seçimler ertelenebiliyor meclis kararıyla, onu söyleyebiliriz ama seçimlerin yenilenmesinde 3 olası durum var. O da 1, 2 ve 4 seçeneklerinde gördüğümüz 3 olası durumdur. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde. Gelelim ikinci sorumuza. 1982 Anayasası'na göre meclis tarafından bir milletvekilinin milletvekilliğinin düşürülmesine ilişkin verilen kararın iptali için aşağıdakilerden hangisine başvurulabilir? Üç durumda meclis kararı gerekir milletvekilliğinin düşürülmesi için. İlerleyen sorularda göreceğiz. İstifa, devamsızlık ve milletvekilliğiyle bağdaşmayan görevde ısrar. Bu üçünde meclis kararıyla vekillik düşer. Ama herhangi bir milletvekili bu karara karşı 7 gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne gidebilir. Anayasa Mahkemesi de 15 gün içinde kararı bağlar. 7-15 belki vatandaşlık için çok önemli değil ama kim karar verir? Meclis. Kim denetler? Anayasa Mahkemesi. Bu bizim için önemli olabilir. İptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurulur. Devam ettik. Üçüncü soru. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi milletvekilliğinin sona ermesinin sebeplerinden biri değildir demiş. Şimdi istifa, devamsızlık, bağdaşmayan görevde ısrar meclis kararı gerektirir. Ama ölümdür, Cumhurbaşkanı seçilme, bakan atanma, Cumhurbaşkanı yardımcısı atanma, bunlar da doğrudan erdiriyor. Kesin hüküm giyme, kısıtlanma, Türk vatandaşlığını kaybetme diyebiliriz. Bu mantıkla baktığımızda arkadaşlar milletvekili milletvekili olmaya engel bir suçtan kesin hüküm giymesi evet sona erdirir. Kısıtlanmasına ilişkin kesinleşmiş mahkeme kararı evet vekilliği sona erdirir. Meclis çalışmalarını özürsüz veya izinsiz olarak bir ay içerisinde toplam 5 birleşim yani 5 gün katılmaması yine meclis kararıyla sona erdirebilir. Milletvekilliğinin üyesi olduğu siyasi partinin temelli kapatılması 2010'a kadar erdiriyordu ama artık erdirmiyor. Buradaki istifa kavramını vekillikten istifa olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani partiden istifa etmesi, parti değiştirmesi, partisinin kapatılması ya da partisinin kapatılmasına neden olması vekilliği sona erdiren nedenler değildir. Eskiden yani 2010 öncesinde partisinin kapatılmasına neden olanın vekilliği de sona eriyordu. Ama şimdi vekilliği sona ermiyor ama 5 yıl siyasi yasaklı oluyor. 5 yıl boyunca herhangi bir partinin kurucusu, üyesi, denetçisi, adayı olamıyor diyebiliriz. E seçeneği de haliyle bağdaşmayan görevde ısrar, yani kamusal alanda ikinci bir görev aldı, uyarıldı. Buna rağmen devam ederse meclis kararıyla milletvekilliği düşürülebilir. Güzel bir soru. Gelelim dördüncü sorumuza. 1982 Anayasası'na göre aşağıdaki durumlardan hangisiyle milletvekilliğinin sona ermesi için Meclis Genel Kurulu'nun karar alması gerekir? Buyurun, 3 durum söylemiştik değil mi? İstifade bunlardan biriydi, devamsızlık diğeriydi, bağdaşmayan görevde ısrar diğeriydi. Evet, o zaman diğer seçeneklerde meclisin karar almasına gerek yok diyebiliriz. Üçünü bilin zaten, diğerlerini öbür tarafa atabiliyoruz olası diğer durumları. Geldik 5. sorumuza. 1982 Anayasası'na göre iki milletvekili seçimi arasındaki süreye ne ad verilir? Biraz önce de söyledim. İki genel seçim arasında geçen süreye yasama dönemi denir. Eğer bir erken seçim kararı ya da erteleme olmazsa bu süre 5 yıldır ama erken seçim olursa kısalabilir, seçimler ertelenirse uzayabilir. O yüzden iki genel seçim arasında geçen süre. Yasama yılı arkadaşlar bir takvim yılıdır. 1 Ekim'de başlar. Ekim ayının ilk günü kendiliğinden toplanır meclis. Bunu unutmayın. Birleşim meclisin bir günlük mesaisidir. Bu bir günün ara ile bölünen her parçasına da oturum deniyor. Oturum dönemi değil, birleşim ya da oturum diye kullanılıyor bu kavramlar. Dokunulmazlık dönemi diye bir kavram yok idir diyebiliriz. Devam edelim. Ha, bu arada söylemişken yasama yılı 1 Ekim'de başlar. Meclis bu yıl içerisinde en fazla 3 ay tatil yapabilir. Tatil dışında da çalışmalarına her defasında en fazla 15 gün ara verebilir. Artık sınava son bakış olduğu için konunun etrafı, civarı, alakalı yerleri çağrışım yaratması gerekiyor. 6. sorumuza geldik. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi meclisin başkanlık divanının oluşumunda yer almaz? Divan kimlerden oluşur? 4 kişi. Başkan, başkan vekilleri, katip üyeler, idare amirleri. Bitti. Katip üyeler, meclis başkanı, başkan vekilleri, idare amirleri. Bunun dışında söyleyebileceği 5. her şey yanlıştır. Parti grup oluşumunda, özür dilerim, başkanlık divanı oluşumunda yer almaz. Parti grup başkanı, başkan vekili, komisyon başkanı, başkan vekili bunların orada oluşumda yer aldığını söyleyemeyiz. Kamu başdenetçisini de söyleyebiliriz mesela bunlar arasında.
Sorduğu klasik bir sorudur ya da sorabilme olasılığı olan klasik bir sorudur diyebiliriz. Yedinci sorumuza geldik. Siyasi parti grupları 1982 Anayasası'na göre en az kaç milletvekili ile kurulurlar? 1982 Anayasası'ndan beri 20 milletvekili gerekir parti grubu kurmak için en az. Bunu da partiyle karıştırmayın. Parti için 30 kişi gerekir, vekile gerek yok en az. 30 kişiyle parti kurulur meclis dışında. Bu partiyi mecliste temsilen kurulan yapı parti grubudur. Bunun için de en az 20 milletvekili gerekir. Devam edelim hemen 8. sorumuzla. 1982 Anayasası'na göre meclisteki boşalan üyeliklerin sayısı kaç olduğunda 3 ay içinde ara seçim yapılmasına karar verilmesi zorunludur. %5 olduğunda %5 de 30 milletvekiline tekabül eder. 3 ay içinde ara seçim tarihini meclis belirler diyor. 30'a kadar meclis isterse ara seçime gider, isterse gitmez gibi bir durum. Ama bir de unutmayın 2002 hükmünü, bir ilin veya seçim çevresinin mecliste hiç vekili kalmazsa 90 gün sonraki ilk pazar ara seçim yapılır. Organizasyon tamamen yine YSK'ya ait ama sadece eksilen vekiller için seçim yapılıyor ve sadece onların seçim çevrelerinde seçim yapılıyor. Bunu bir erken seçimle karıştırmıyoruz. Bunu sürekli dikkat edin diyor. Devam edelim 9. soruyla. 9. sorumuz şu şekilde. 1982 Anayasası'na göre meclisin toplanması ve tatili ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sabırsızlık edip bunu söylemişim zaten size. Her yıl Ekim ayının ilk günü kendiliğinden toplanır. Eyvallah, biraz önce söyledik. Meclis bir yasama yılında en çok 3 ay tatil yapabilir. Eyvallah, bunu da söyledik. Aksi bir karar almadığı sürece 1 Temmuz'da tatili başlar. 1 Temmuz 1 Ekim arası tam 3 ay. Ama tabii kısaltabilir bu süreyi. Karar alır, 10 Temmuz'da çıkar ama 1 Ekim'de her durumda toplanmak zorunda. Meclis ara verme veya tatil sırasında doğrudan doğruya parti grupları tarafından toplantıya çağrılabilir. Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Ya meclis başkanı yapabilir bu çağrıyı ya da cumhurbaşkanı yapabilir. En fazla 120 milletvekili meclis başkanından ister, yine meclis başkanı yapar bu çağrıyı. Başka bir olasılığı yok bunun. Meclis ara verme ya da tatil sırasında doğrudan doğruya meclis başkanı tarafından çağrılabilir. Ara verme veya tatil sırasında meclis üye tam sayısının 5'te birinin yazılı istemi üzerine meclis başkanı toplantıya çağırır ya da bir de doğrudan cumhurbaşkanı çağırabilir diyebiliriz. Olası seçeneklerimiz bu kadardır. 10. sorumuza geldik.
Türkiye Büyük Millet Meclisi aşağıdakilerden hangisinin yokluğunda çalışamaz? Çalışamaz dediğinde Ergun Özbudun hocamın kulakları çınlasın. Başkanlık divanı oluşmadan meclisin aldığı kararlar yoklukla malul der. O yüzden divan yönetim kurulu olduğu için o olmadan olmaz. Bu yüzden zaten meclis ilk toplandığında önce başkanı seçiyor. Sonra başkan da parti gruplarından divanın diğer üyelerini vekil sayısı oranında istiyor. Bu şekilde divan oluşmuş oluyor. O yoksa meclis çalışmalarını sürdüremez. Devam edelim 11. soruyla. Yukarıdakilerden hangileriyle ilgili olarak milletvekilleri ömür boyu sorumlu değillerdir? Ömür boyu sorumlu değillerdir. Ömür boyu. Güzel bir soru bu. Ömür boyu sorumlu değillerdir. Milletvekilleri muafiyetiyle ilgili bir soru bu aslında. Yasama sorumsuzluğu ve yasama dokunulmazlığı. Şimdi yasama sorumsuzluğu neydi? Milletvekillerini meclis çalışmaları esnasında kullandıkları oy, söyledikleri söz ve sergiledikleri düşüncelerden dolayı sorumsuz olmasıdır ve bu mutlak ve süreklidir. Yani vekillik sonrasında da devam eder, kaldırılamaz. O zaman ömür boyu oy, söz ve düşünceyle ilgili konuşabilir. Çünkü dokunulmazlık tutulamaz, tutuklanamaz, sorguya çekilemez, yargılanamaz diyoruz ama meclis izni olursa yargılanabilir. Ya da dokunulmazlığın istisnaları var. 14. madde yani devlete ve cumhuriyete karşı işlenen suçlar, ağır cezayı gerektiren suçüstü durumlar ya da en kötü vekillik bitti, o dosya tahkikatta konulabilir, işleme konulabilir, ömür boyu değildir. O zaman bakalım meclis çalışmalarındaki oylar dokunulmaz sorumsuzluk kapsamında, ağır ceza dokunulmazlık kapsamında, yani sorumsuzluk kapsamında olanı alıyoruz, dokunulmazlık kapsamında olanı almıyoruz. Dokunulmazlık kapsamında düşünce diyor, sorumsuzluk kapsamında, söz diyor, sorumsuzluk kapsamında. O zaman 1, 4 ve 5 oluyor. Cevap dolaylı olarak yasama sorumsuzluğunun bir anlamda kapsamını soran bir soru, güzel bir soru, dikkat edin. Yani çağrıştıracağı alan da bizim için önemli arkadaşlar. Ben biraz çakra açmak adına da biraz daha farklı soru tipleri kullanıyorum. Bu sizin sınavdaki soruyu yapmanızı, orada oluşturacağınız çağrışım alanını arttırır. Tecrübeyle sabit. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi meclisin yürütmeye ilişkin araçları ile ilgili yanlış bir bilgidir? Meclisin yürütmeye ilişkin 4 tane aracı var. Yazılı soru, genel görüşme, meclis araştırması ve meclis soruşturması. Yazılı soru en basit denetim aracıdır. Bir vekil ya Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakanı 15 gün içinde cevaplandırılmak üzere soru sorar. Olay bundan ibarettir.
Mütü burada meclis üye tam sayısı olarak düşünün. Onun 5'te 1'i dedin mi 120 milletvekilinin vereceği önergeyle meclis soruşturması açılabilir. Önerge 120 vekille değil arkadaşlar. Meclis soruşturmasında önerge üye tam sayısının salt çoğunluğu yani 301 ile verilir. 5'te 3 ile 360 ile açılmasına karar verilir soruşturma. Ondan sonra da 400 milletvekilinin oyuyla Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan Yüce Divan'a sevk edilebilir. 120 yetmez yani. En etkin denetim aracı elbette meclis soruşturması bir Cumhurbaşkanı yardımcısını ya da bakanı Yüce Divan'da yargılatmaya neden olabilecek ve hatta oradan hüküm giyip hapse kadar yolu var. O yüzden en etkini odur. Diğerleri zaten sorumluluk doğurmuyor. Sadece meclis soruşturması ve meclis araştırmasında evet araştırmak ve soruşturmak için özel bir komisyon kurulur mecliste. O raporlar sonucu araştırma sonuçlanır ya da soruşturmada o Yüce Divan oylaması yapılır. Meclis araştırmasının kapsamı genel görüşmeden geniştir. Evet, çünkü genel görüşme diyor ki toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren bir konunun meclis gündemine alınmasıdır. Yani illa genel bir konu olacak. Ama meclis araştırması için diyor ki devlet sırları ve ticari sırlar dışında her konu olabilir. Yani genel görüşmeye konu olmayacak kadar ufak tefek konular bile meclis araştırmasına konu olabilir demek istiyor bize bu tanım. Dikkat ediniz. O zaman yazılı soruyu bir vekil isteyebiliyor. Soruşturma önergesini 301 vekil verebiliyor. Ama araştırma ya da genel görüşme önergesi 20 vekil ya da parti grupları verebilir. Meclise basit çoğunlukla karar alırsa bunlar açılabilir diyebiliriz. Ama soruşturma açmak için 360 vekilin oyu gerekiyor. 13. sorumuza geldik. Uzun bir soru kökü. Ne diyor bize? 1982 Anayasası'na göre güzel meclis soruşturmasını açıyor tam yerinde. Meclis soruşturması usulüne ilişkin hangisi yanlıştır diyor bize arkadaşlar. Hemen bakalım. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların cezai sorumluluğunu doğurmaya yöneliktir. Evet, Yüce Divan'a sevk edilebilir bunun sonucunda. B'ye baktık, bir bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının görevi bittikten sonra da açılabilir. Evet, yani görevdeki bir bakan ya da yardımcı ile ilgili açılabileceği gibi eski bakan ya da eski Cumhurbaşkanı yardımcıları ile ilgili de geriye dönük görevi dönemine ilişkin açılabiliyor. Soruşturma açılmasına meclis üye tam sayısının 5'te 3'ü ile karar verilir. Biraz önce söyledim, 301'li önerge 5'te 3'le yani 360'la açılmasına karar verilir ve 3'te 2 ile de yani 400'le de ne oluyor? Yüce Divan'a sevk kararı alınabilir diyor. E seçeneğine baktığımızda meclis kararı ile Yüce Divan'a sevk edilen bakan veya Cumhurbaşkanı yardımcısının görevi sona ermez. Masumiyet karinesi var.
Yargılanır sadece. Ama meclis soruşturması sonucu Yüce Divan'a sevk edildi. Yüce Divan sonucu o göreve engel bir hüküm giyerse o zaman sona erer. Hüküm giymediği sürece Yüce Divan'a sevk edilmesi bir anlam ifade etmiyor. Belki aklanacak, masumiyet karinesi var. Ne diyor bize Anayasa madde 38? Suçlu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz diyor. O yüzden burada da bununla bağlantılı yanıtlanabilir bir soru oluyor. 14. sorumuza geldik. Bütçe kanunu ile ilgili hala yasama sularındayız. Neden? En önemli konumuz, en önemli alt başlığımız yasama. Bütçe kanunu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bütçe kanunu arkadaşlar yıllık çıkarılan bir kanundur. Yani yıllık devletin gelir gider planıdır. Ne gelecek, nereye gidecek meselesi. Yani tüm bakanlıkların bütçeleri burada belli oluyor. Birçok haliyle birçok kamu kurum ve kuruluşunun da bütçesi burada belli oluyor diyebiliriz. Hemen seçeneklere bakalım burada. Ne doğrudur, ne yanlıştır nokta. A seçeneği bütçe kanunlarının yargısal denetimi Sayıştay'da gerçekleşir. Hayır arkadaşlar, kanunların yargısal denetimi diyorsa hemen yanlışı bulduk bak. Anayasa Mahkemesi'dir. Sayıştay bütçe kanunlarını meclis adına mali anlamda denetleyen yapıdır. Yargısal anlamda denetimi Anayasa Mahkemesi'nde gerçekleşir. Lütfen dikkat edin. Kesin Hesap Kanunu teklifiyle ilgili Sayıştay 75 gün içinde genel uygunluk bildiriminde bulunur. Bu da bütçeyi meclis adına Sayıştay'ın denetlediği anlamına gelir ki Sayıştay'ın zaten tüm üyelerini ve başkanını meclis seçiyor. Bütçe teklifleri mecliste görüşülür ve mali yılbaşına kadar karara bağlanır. Evet, meclis bir mali yılbaşı belirliyor. Bundan 75 gün öncesine kadar Cumhurbaşkanı bütçe kanunu teklifini getiriyor. Komisyona gidiyor, oradan çıkıyor, genel kurulda görüşülüyor. Mali yılbaşına kadar mecliste görüşülüp karara bağlanıyor. Yıllık dedik zaten, yıllık bir plan, mali bir yasa. Bütçe kanunları Cumhurbaşkanı tarafından veto edilemeyecek tek kanun. Anayasa değişikliğini bile geri gönderebilir. Kesin hesabı gönderebilir ama bütçe kanunu geri gönderemez. Buna da dikkat edin. Merkezi yönetim bütçe teklifleri Cumhurbaşkanı tarafından hazırlanır. Elbette. Normalde kanun teklifi milletvekillerine ait bir yetki, yani Cumhurbaşkanı veremez ama soru size bütçe ya da kesin hesap kanunu soruyorsa onun tekliflerini vekil veremez, sadece Cumhurbaşkanı verebilir. Önemli bir soruydu bence. Bir yıldız atabiliriz yanına. 15. 1982 Anayasası'na göre halk oyuna sunulmuş olan anayasa değişikliklerine ilişkin kanunların yürürlüğe girmesi için alması gereken kabul oyu. Şimdi bir halk oylamasına katılmış olma ihtimalimiz var. Evet ya da hayır diye iki tane seçenek var. Birinden birine mührü basacağız. İkisine de basarsak geçersiz oluyor. Şimdi biz burada şöyle bir ikilemdeyiz. Oyların yarıdan bir fazlası evetse geçer, hayırsa geçmez. Ama hangi oylar?
Neyin yarıdan bir fazlası? Mesela kullanılan oyların mı? Geçerli oyların mı yoksa seçmenin mi? Yani burada dikkat edeceğiniz kayıtlı seçmenin yarısından çoğu hayır değil. Çünkü seçmenin bir bölümü oy kullanmaya gelmiyor. Geçerli oyların yarısından çoğunun kabul olması gerekir. Hatta bakın kullanılan oyların yarısından çoğu da değil çünkü onların da bir bölümü geçersiz sayılıyor. Orada yüzdelik dilimde gördüğünüz şey nihai noktada geçerli oyların salt çoğunluğudur diyebiliriz. Yani yarıdan bir fazla geçerli oyların yarıdan bir fazlası evetse anayasa değişikliği kabul edilir. Hayırsa kabul edilmez diyebiliriz. Bizim tarihimizde zaten hani derseniz hocam kabul edilmediği oldu mu? Evet oldu arkadaşlar. Mesela 82 Anayasası döneminde 87'de, 88'de, 2007'de, 2010'da, 2017'de halk oylamaları yapıldı. Bunların bir tanesi hayır oyu almıştır. Yani çoğunda geçerli oyların çoğu hayır çıkmıştır. O da 1988'de yapılan referandum, bir tane tarihimizde hayır çıkan referandum vardır yani. Yılı aklınızda bulunsun. 16. sorumuza geldik. Kanun yapım süreciyle ilgili. Kanunlar yine sorulan bir soru tipidir. Kanun yapım süreciyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Meclisin kabul ettiği kanunlar Cumhurbaşkanı'nın onayına sunulur. Evet, yani orada Cumhurbaşkanı'nın 15 günü var, geri gönderir ya da onaylayıp resmi gazetede yayımlar diyebiliriz. Kanunlar aksi belirtilmedikçe mecliste toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul edilir. Evet, yani anayasa değişikliğine ilişkin bir yasaysa tabii onun için 360 gerekir ya da bir af yasasıysa onun için en az 360 gerekir ama bunlar dışında kanunda özel bir sayı yok. O gün orada olanların yarıdan bir fazlası yeterlidir diyebiliriz. Cumhurbaşkanı'nda 15 gün kalacağını söyledik zaten. En fazla yani bir günde de halledebilir ama 15 gün düşünme süresi var. Meclisin oy birliğiyle kabul ettiği kanunlar Cumhurbaşkanı onayına sunulmaz. Hayır, bütün kanunlar Cumhurbaşkanı'na gider arkadaşlar. Bu bir şekli şarttır. Kabul oylarının sayısı 151'den az olamaz. Evet, meclisin özel bir sayı belirtilmediği sürece en az evetle karar alabileceği 151'dir. Üye tam sayısının dörtte birinin bir fazlası. Bu nedir? İşte bir toplantı yeter sayısı var. En az kaç kişiyle toplanır? 3'te 1 ile 200. En az kaç evetle karar alabilir? 4'te 1 artı 1 ile 151. 200'ü sordu mesela geçtiğimiz yıllarda. Niye bu senede 151'i sormasın? Devam edelim. Bu testimiz 18 soruluk. Aynen son iki sorumuza geldik.
17. soru 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisinin halk oyuna sunulma olanağı vardır? Tek bir şeyin halk oyuna sunulma olasılığı vardır ülkemizde. Anayasa değişikliği diyebiliriz. Başka hiçbir şeyin halk oylamasına sunulma olasılığı yoktur. Kanunlarda dahil. Zaten kanunlarda olmadığı halde anayasada olan bazı farklılıklar o anayasayı katı yapıyor diyebiliriz. Geldik son sorumuza arkadaşlar. İkinci testin, üçüncü teste geçeceğiz sonrasında tabii ki. Bütçe tekliflerini kim sunar? Bu testte bile yasama bitmemiş oldu böylece. Yine yasama sorusu çünkü. Yürütmeyle yargı son testimize kaldı. Bütçe tekliflerini meclise aşağıdakilerden hangisi sunar diyor. Biraz önce ne dedik biz? Cumhurbaşkanıdır. Başka bir kanun, bütçe ve kesin hesap diyorsa Cumhurbaşkanı diyeceğiz ama başka bir kanun ya da yasadan bahsediyorsa milletvekilleri diyebiliriz ama burada Cumhurbaşkanı demek durumundayız. İkinci test bu şekilde. Üçüncü testte yürütme ve yargı ile ilgili sorularla görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.